Bu testte başarılı olan öğrencilerimiz on sorudan dokuzuna doğru yanıt veren on A sınıfından Fatma, on C sınıfından İrem ve on D sınıfından Kübra, Melisa ve Hiyam adlı öğrenciler. Hepsi de on sorudan dokuzuna doğru yanıt verebilmişler. Belki de hepsi aynı soruda yanıldılar. O sorunun açıkçası hangi soru olduğunu merak ediyorum. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir deniyor. Romanının kahramanı Ömer Behiç. Tabi burada bir romanın tanıtımı söz konusu. Bu bir Servet-i Fünun romanı. Ömer Behiç isminden de anlaşılacağı üzere bu roman Kırık Hayatlar romanı. Daha önceden de birçok kez dile getirdiğim gibi romanların özetlerini bilin. Hiç olmazsa kahramanların isimlerini bilin. Bu tarz soruları çözme noktasında kolaylıkla size yardımcı olacaktır. Tabi özeti de okuyun. Fazla vaktimiz olmadığı için videonun süresini uzatmamak adına bunları okumayacağım ama siz dikkatli bir şekilde okuyun ve romanların özetlerine aşina olun. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun dönemi romanında işlenen temalardan değildir şeklinde sorulmuş. A seçeneğinde başarısızlıkla sonuçlanan aşk maceraları denmekte ki evet, Aşk-ı Memnu romanı bunun en bariz örneğidir. B seçeneğinde hayallerin gerçeklerle çatışması, buna da Mavi ve Siyah romanını örnek gösterebiliriz. Tabi sadece bunlar değil. Aşk-ı Memnu'da da yine hayaller gerçeklerle çatışır. Zaten Servet-i Fünun hayal gerçek çatışması üzerine kurulu bir edebi ekoldür. Bu sebeple A ve B seçeneğinde görmüş olduklarınız aslında birçok romanda karşımıza çıkabilen temlerdir. Başarısızlıkla sonuçlanan aşk maceralarına Eylül romanını da yine bu noktada örnek verebiliriz. Kırık Hayatlar romanını yine aynı şekilde örnek verebiliriz. C seçeneği felaketle biten yasak aşklar, Aşk-ı Memnu, Eylül romanları yine aklımıza geliyor. Ancak D seçeneğine baktığımızda Anadolu'dan İstanbul'a göç eden ailelerin şehre uyum sorunu denmekte ki bu mesele Göç olayının arttığı bin dokuz yüz elliler ve altmışlardan sonra romanlarımızda görebildiğimiz bir meseledir. Fakat Servet-i Fünun dönemini düşündüğümüzde, tarihsel olarak düşündüğümüzde bin sekiz yüz doksan altı ve bin dokuz yüz bir yıllarına gittiğimizde böyle bir göçün olmadığı bilinmekte. E seçeneğinde ise toplumdan kaçış, toplumsal değerlere ayak uyduramama durumundan söz edilmekte. Bu da kesinlikle Servet-i Fünun romanlarında çokça karşımıza çıkar. Mavi ve Siyah'ta Ahmet Cemil aslında böyle bir tiptir. Toplumdan kaçış, hayale sığınış olarak özetlenebilir bu fikir ve Servet-i Fünun'da oldukça yaygındır. Üçüncü soru, yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir denmiş. Şiirde sembolist ve parnasyenleri örnek alan Servet-i Fünun kuşağı, evet, sembolizm ve parnasizm şiirde etkindir. Biz romandan söz ediyoruz, o yüzden roman için realizm ve naturalizm diyoruz. Romanda Balzac, Flaubert, Stendhal, Zola gibi e, takip ederler. Yani romandaki edebi akımı soruyor. Benimsemiş oldukları edebi akımı soruyorlar. Daha demin de söylediğim gibi realizm ve naturalizm olacak. O halde C ya da E seçeneği olabilir. Son eserde örtüşme var, Eylül diyor ama Aşk-ı Memnu mu, mavi ve siyah mı soruluyor? Buna dikkat edeceğiz sadece. Servet-i Fünun romanında ayrıntılara varan betimleme titizliği, mekana yansıyan insanı okuma endişesi biraz da bu anlayıştan beslenir. Romanındaki Göksu gezintisinin Bihter üzerindeki uyarıcı etkisi dediğine göre bu roman, bahsedilen roman, Bihter adından da anlayabileceğiniz üzere Aşk-ı Memnu'dur. Dolayısıyla da cevap C seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun dönemi romanlarının özellikleri arasında değildir? Teknik bakımdan belirli bir olgunluğa erişen Servet-i Fünun romanı batılı seviyeye yaklaşmıştır. Evet, bu doğrudur. Özellikle de Halit Ziya Uşaklıgil'in eserleriyle. Onun Mavi ve Siyah adlı eseri batılı anlamda ilk romanımız olarak kabul edilir.
B seçeneğine baktığımızda eserlerin kurgusu günlük hayatın doğallığını yakalayacak biçimde gelişmiştir diyor. Yani günlük hayata yönelik bir akış söz konusu romanlar, günlük hayatın ele alındığı romanlar. Evet, Servet-i Fünun'da bunu yine görmekteyiz. C'ye baktığımızda gözleme ve gerçekçiliğe önem veren sanatçılar, ki bu realizm demek, Tanzimat dönemi hayalciliğinden uzaklaşmışlardır. Evet, Tanzimat dönemindeki hayalcilik de romantik akımın etkisiyle açıklanabilirdi. D seçeneğine baktığımızda bu dönem romanlarında görülen en önemli kusur yazarların didaktik uslubu. Didaktik ne demek? Öğretici demek. Ders verici demek. Ahlaki öğüt vermek demek. Ve okuyucuyu eğitme, yönlendirme gayretleridir. Bu tarz gayretler, didaktik söylemler, ahlaki öğüt verici ifadeler, halkı eğitme amacı, yönlendirme gayreti, bunlar hep Tanzimat dönemiyle ilişkilendirilebilir. Servet-i Fünun biliyorsunuz ki bireysel bir sanat çizgisindedir. O yüzden D seçeneği doğru olamaz. E'ye bakalım. Romanların konusu genellikle İstanbul ve yakın çevresinde geçer. Anadolu coğrafyası ve Anadolu insanı eserlerde kendine yer bulmaz. Ancak milli edebiyat dönemine geçtiğimizde Anadolu'yu da eserlerimizde görebilmekteyiz. Beşinci soru, Servet-i Fünun romanı ile ilgili numaralanmış ifadelerden hangileri söylenemez şeklinde sorulmuş. Realizm ve naturalizmden etkilendiklerini söyleyebiliyoruz. Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü ağır bir dil kullandıklarını yine söyleni, söyleyebiliyoruz. Bu dönem dilin, Türkçenin en ağır olduğu dönemdir. Servet-i Fünun edebiyatındadır. Türkçenin söz dizimine ve bazı kurallarına uyulmadığı denmekte. Geçelim herhangi bir bilgimiz yoksa. Tarihi ve polisiye roman türünün ilk örneklerinin verildiği denmekte. Bunu da geçelim. Yazarların eserlerde kişiliklerini gizlediği. Bunu biliyoruz ama değil mi? Ben de şuna göre biliyoruz ya da bilmiyoruz diyorum bu noktada. Size bilgisini verdiğim şeyleri farkındayım. Size bilgisini vermediğim şeylerin de yine farkındayım. O halde geçtiğim yerler üçüncü ve dördüncü olanlar size bilgisini daha önceden vermemiş olduğum seçenekler. Ama bir, iki ve beşi kesin olarak biliyorsunuz. Yazarların eserlerde kişiliklerini gizlediği söylenebilir mi?
Evet, yazarlar eserlerde kişiliklerini gizliyorlar. Tanzimat döneminde Ahmet Mithat'ta olduğu gibi okuyucuyu yönlendirmiyorlar, taraf tutmuyorlar, objektif davranıyorlar. Servet-i Fünuncular objektif, tarafsız davranıyorlar. Ama Tanzimatçılar böyle değil. Onlar kişiliklerini eserde gizlemiyorlardı. Şimdi beşe söylenebilir dedik. Kişiliklerini gizliyorlar çünkü realistler. Naturalizmden, realizmden etkilendiler. Bu da tamam. Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü ağır bir dil ortaya koydular, tamam. O halde üç ve dört mü söylenemez? Bakalım seçeneklere. dört var yalnız. üç ve dört var mı? Yok. Yalnız beşte olmadığına göre o halde cevap B olmalı arkadaşlar. Demek ki üçüncüsü de söylenebilirmiş. Türkçenin söz dizimine ve bazı kurallarına uyulmadığı da söylenebilirmiş. Şimdi tarihi ve polisiye roman türünün örneklerini de ilk olarak Servet-i Fünun döneminde görebiliyoruz. Ee, ancak bu konuda tartışmalar var. Tanzimat döneminde Ahmet Mithat'ın yazmış olduğu bir Esrar-ı Cinayat adlı eser var. Onun mesela polisiye roman olarak e, kabul edildiği söylenir. Bu dönemde yine tarihi roman örneği olarak Servet-i Fünun'da Mehmet Rauf'un Halas romanı da örnek gösterilebilir. Halas, Kurtuluş Savaşı'nı ele alan bir romandı. İzmir'in işgali ile başlayan bir serüveni anlatmaktaydı. Dolayısıyla dördüncü öncül, dördüncü öncülde verilen ifade aslında çok da e, doğru bir durum değil. Tanzimat'ta dediğim gibi tarihi ve polisiye roman örneklerinin ilklerini görüyoruz. Cezmi dediğimiz roman, Namık Kemal'in romanı, ilk tarihi roman. Servet-i Fünun'da bu hiç yok değil. Daha demin de örneklerini verdiğim gibi Mehmet Rauf e, örneğini verdiğim gibi hiç yok değil. Ancak oldukça az seviyede. İlk örneklerini vermeleri de mümkün değil. Dördüncü öncülü bu yüzden söyleyemeyiz. Ancak üçüncü öncül hakkında da biraz ayrıntı verecek olursam, Servet-i Fünun sanatçılarını, sanatçıları, özellikle şairler, kendilerini ifade noktasında oldukça güçlük yaşıyorlardı.
Bu yüzden dilin kurallarını bir parça aşıyorlardı. Bazı tamlamalar kurulamaz. Mesela saati semenfam örneği verilir. Yasemin kokulu saatler. Bu tarz tamlamalar, soyutun somutla birleştirilmesi gibi durumlar o dönemde şairlerin söz dizimine ya da bazı dil kurallarına uymadığı, uymadıkları şeklinde yorumlanmış. Bu sebeple Servet-i Fünun sanatçıları, özetle şunu bilsek yeterli herhalde, kelimelerle çok oynamışlar, söz dizimiyle çok oynamışlar. Sebebi de kendilerini daha iyi ifade edebilmek, ruhlarında olanı ifade edebilmek. Sanat zaten sanatçının kendini ifadesidir. Ve Servet-i Fünun sanatçıları bunu yaparken dilin sınırlarını oldukça zorlamışlardır. O kadar zorlamışlardır ki kurallarda bozukluklar bile görülmüştür. Genel kalıplara aykırı olarak söylüyorum. Bir diğer soru, yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir? Servet-i Fünun edebiyatı devraldığı roman türünü teknik, içerik ve konu bakımından zenginleştirmiş. Aslında burada sorulan şey, Servet-i Fünun'dan önce hangi edebi dönem var? Tabii ki Tanzimat dönemi var. Dolayısıyla B veya E seçeneği olacak. Diğer seçenekte romantizm mi, realizm mi? Ona bakacağız. Batı edebiyatının örneklerine yaklaştırmıştır. Yani eserleri olgunlaştırmıştır. Roman türünde ileriye doğru gidilmiştir. Tanzimat'ta bunun acemiliği vardır. Servet-i Fünun'da ileriye doğru gidilmiştir. Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası adlı bunun gibi bazı romanlarda görülen hangi akım ki zaten bu eser ilk realist roman, dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıydı. Yukarıdaki parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bu sanatçı arkadaşlar daha önceden size bahsetmemiş olduğum bir sanatçıdır. Fakat Servet-i Fünun dönemine ait bir sanatçı değildir. Bu çok önemli bir nokta. Belki de çoğunuz bu noktada yanlış yaptınız ama keşke ben bu kişiyi tanımıyorum deyip bir araştırma yapsaydınız hemen internet üzerinden.
Bu kişiyi de tanımak gerekiyor. Niçin tanımak gerekiyor? Daha demin de söylediğim gibi bir Servet-i Fünun sanatçısı değil bu sanatçı. Ancak Servet-i Fünun dönemindeyken o topluluğa katılmayıp bağımsız olarak edebi anlayışını sürdürmüş önemli bir sanatçı. Bakalım burada zaten tanıtılıyor bir parça kendisi. Özellikle sosyal sorunları, bakın toplumsal meseleleri eserlerinde konu ediniyor. Bu açıdan zaten Servet-i Fünun sanatçısı olamayacağını bilmeniz gerekirdi. Yani kim var Servet-i Fünun sanatçısı olarak bildiğimiz bu seçeneklerde? Halit Ziya var, olamaz. Mehmet Rauf var, olamaz. Hüseyin Cahit var, yine olamaz. Yani bu ya A ya da D olmalıydı. Bakalım. Batıl inançları ki en çok bununla tanırsınız kendisini. Bu sanatçı özellikle batıl inançları, hurafeleri eserlerinde çokça konu edinmiş ve bu inançların insanları gülünç durumlara düşürdüğünü ortaya koymuştur. Aile geçimsizliklerini, yüzeyde kalan batılılaşma çabalarını, ruh hastalarını konu edinen romanlarında daima gözlemden hareket etmiş bir realist, naturalist yöntemle eski İstanbul'un gündelik hayatından çok canlı sahneler yansıtmıştır. Sokağa edebiyatı taşıyan sanatçı, halktan seçtiği kişilerini yaşadıkları çevreye uygun bir şekilde büyük bir ustalıkla konuşturmuştur. İffet, Mürebbiye, Gulyabani sanatçının eserleri arasında sayılabilir ki şuradaki Gulyabani'yi aslında film olarak da biliyorsunuz. Evet, Yeşilçam'da karşılığını bulduğumuz Şener Şen ve Kemal Sunal'ın e, başrolde olduğu o eser, Gulyabani adlı e, film, bu eserden uyarlamadır. Ta, tanıtılan sanatçımız Hüseyin Rahmi Gürpınar'dı arkadaşlar. Geçelim. Servet-i Fünun ile Tanzimat dönemi romanları karşılaştırıldığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Karşılaştırma çok önemli. Tanzimat dönemini gördük. Servet-i Fünun dönemini şimdi görüyoruz. Yapacağımız şey ikisini karşılaştırarak daha iyi idrak edebilmek. Bu dönemleri daha iyi anlayabilmeniz için bu iki dönemi birbiriyle mukayese etmeniz gerekir. A seçeneğine bakalım. Tanzimat dönemi romanında alafrangalık.
Kölelik, cariyelik, aksayan bazı toplumsal kurallar gibi sosyal konular işlenmesine karşın ki bunlar doğru, Servet-i Fünun romanı aşk, umutsuzluk gibi bireysel konular ve temalar çerçevesinde şekillenir. Evet, toplumcu, bireyci aralarındaki temel farklardan biri bu. B'ye bakalım. Tanzimat romanlarında betimlemeler dışında yalın bir dil kullanılırken, Servet-i Fünun romanı şiirde olduğu gibi son derece ağır bir dille oluşturulmuştur. Evet, dil açısından kıyas ettiğimizde Tanzimat sanatçılarının dili Servet-i Fünun sanatçılarına göre daha hafif, daha sadedir. Bunu şu açıdan da düşünebilirsiniz. Tanzimat sanatçıları toplumcu, topluma bir şeyler öğretmeyi planlayan sanatçılar. Dolayısıyla dili sade tutmuşlar, halk anlayabilsin diye. Ama Servet-i Fünun sanatçıları bireysel bir sanat çizgisinde oldukları için sadece kendilerini ifade edebilmeye odaklanmışlar. Dolayısıyla dil konusunda, dilin sadeliği, yalınlığı konusunda herhangi bir kaygı içerisinde olmamışlar. C'ye bakalım. Tanzimat romanında kişiler tek yönlüdür. İyiler iyi, kötüler roman boyunca kötüdür. Evet, böyledir. Çünkü ders verilmeye çalışılıyor, öğüt verilmeye çalışılıyor. Ahlaki bir takım değerler halk tarafından benimsensin isteniyor. Dolayısıyla son derece basit bir çizgide, tıpkı masallar gibi, Tanzimat'ta daha çok karşımızda tip var. Servet-i Fünun romanlarındaki kişiler ise karakter tanımına uygun olarak çok yönlüdür deniyor ki bu böyledir. Bihter böyledir. Suat böyledir. Bunlar karakterdir ve derinlemesine iç dünyalarına ulaşabiliyoruz. D'ye bakalım. Tanzimat romanı romantik bulduğu için mekan olarak Çamlıca'yı seçmiştir. Servet-i Fünun'un mekanları ise Tepebaşı ve Beyoğlu'dur. Bu ileri düzey bir bilgi olsa da arkadaşlar doğrudur. Çamlıca, Tepebaşı ve Beyoğlu İstanbul'un köklü semtleridir. Tanzimat'ta gerçekten de daha çok mekan Çamlıca civarı. Servet-i Fünun'da ise Tepebaşı ve Beyoğlu.
E'ye bakalım. Tanzimat romancıları eserlerinde kişiliklerini gizler. Böyle bir şey doğru değil. Yine bu video içerisinde söylediğim gibi Tanzimat romancıları eserlerinde kişilerini, kişiliklerini gizlemekten ziyade kişiliklerini ortaya bilakis koyarlar. Taraf tutarlar. Bunun en bariz örneği de Felatun Bey ile Rakım Efendi. Romanın akışına müdahale etmezler. Hayır, ederler. Buna karşılık Servet-i Fünun romancıları, işte tam tersi olmalı şimdi, tesadüflere çok fazla yer vermenin yanında, hayır, tesadüflere yer Servet-i Fünun'da yok. Olayın akışını sık sık keserek hayır kesmezler. Servet-i Fünun sanatçıları kesmiyorlar. Okuyucuya gerekli gereksiz bilgiler aktarırlar. Hayır, bunu aksine bunu tanzimat sanatçıları yapar. Yani şuradaki tanzimat sanatçılarıyla Servet-i Fünun romancıları yer değiştirse bilgi yanlışlığı da ortadan kalkacak. Ama E seçeneği tabii ki yanlış. Yukarıdaki kahraman eser yazar eşleştirmelerinin hangisinde yanlışlık yapıldığı soruluyor. Evet, Mavi ve Siyah romanı Halit Ziya, Ahmet Cemil baş kahraman olarak hep onu düşünürüz. Ama bakın burada Necip yazıyor ki Necip'i de Eylül'den tanıyoruz. Dolayısıyla birincisi yanlış. Cevap da doğal olarak A seçeneği. Ama ne yapıyorsunuz? Bu noktada durmuyorsunuz. Bakıyorsunuz Mehmet Rauf, Eylül, Süreyya, bunu okuyorsunuz. Sami Paşazade Sezai, Sergüzeşt, Celal Bey diye bir kahraman var. Bunu bilmek lazım. Araba Sevdası'nda Periveş var, biliyoruz. Hüseyin Rahmi'yi tanımaya başladık. Onun Şıp Sevdi diye bir romanı olduğunu bilin. Meftun Bey de o romandaki baş kahramanlardan biridir. Bunu da bilin. Son soru şöyle. Aşağıdakilerin hangisinde anlatılanlar ayraç içinde verilen eserle uyuşmamaktadır? A seçeneğinde Aşk-ı Memnu, parantez içerisinde verilen bilgi. Bakalım. Batılılaşmış bir ailedeki iç problem ve çatışmaları anlatmaktan çok, farklı karakter, cinsiyet, sosyal statüdeki insanların aynı mekanda aynı hayatı paylaşmalarından doğan çatışmaları. Burası doğru mu arkadaşlar? Doğru. Aşk-ı Memnu'da biliyorsunuz bir de en basit e, şekilde ifade edelim. En göze çarpan şekilde ifade edelim.
Bir hizmetli sınıfı var. Dolayısıyla aynı mekanda aynı hayatı paylaşmalarından doğan çatışma noktasında bunu düşünebilirsiniz. Bu bir. İkinci olarak Behlül'ü düşünebilirsiniz. Behlül normalde burada değil. Bu evde kalan biri değil. O bir yurtta kalıyor. E, fakat bu oyun içerisine girmeye başlıyor. Bunu düşünebiliriz yine. Bir de şunu söylemek lazım. Servet-i Fünun'da daha çok mekan evdir, yani bir dış dünya değil. Eylül'de de aynı şeyi hissetmişsinizdir. Bunlar hep bir evde ve roman evde geçiyor. Dolayısıyla Servet-i Fünun aslında bir ev romanı. Evde olup bitenlerin anlatıldığı romanlar bunlar. Dolayısıyla aynı mekanda aynı hayatı paylaşmalarından doğan çatışmalar Servet-i Fünun için, bu dönem romanları için söylenmesi gereken bir doğrudur. Buradan hareketle de şartlarını realist anlayışın belirlediği insan gerçeğini anlatmaktadır diyor ki bu ifade de Aşk-ı Memnu için doğru. B seçeneğinde Mavi ve Siyah hakkında bir şeyler var. Ahmet Cemil babasının ölümünden sonra binbir güçlükle okulu bitirir ve kız kardeşinin ve annesinin geçimini sağlamak için çalışmak zorunda kalır. Babasını kaybetmesiyle hayallerinin yıkılışı ve beraberindeki hayat mücadelesi anlatılır. Bu Mavi ve Siyah'ın zaten özeti mesabesinde, o yüzden doğru. C seçeneğinde ise Süreyya'nın karısı Suat ile akrabaları olan Necip Bey arasında geçen yasak aşk anlatmaktadır, anlatılmaktadır deniyor ki bu Kırk Hayatlar denmiş. Hayır, bunun Eylül olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yanlış cevap C seçeneğinde bariz olarak görülüyor. Yine D seçeneğinde Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç eseriyle alakalı birkaç satır ve yine Hüseyin Rahmi'nin Mürebbiye adlı eseri hakkında birkaç satır. Bunlar okumanız gereken ve gerekirse not almanız gereken e, noktalardır diyebilirim.